Nasıl yani, salatamız acı mı olmuş? Babası bir daha ver bakayım.
Çok vermeyeceğim, ben alırım.
Al benim kızım.
Babamız elleriyle besliyor minik kuşumuzu. Oo, güzel mi Yazel? Kim yaptı tabii ki? Aferin size. O salata çok nefis görünüyor arkadaşlar.
Acıyor.
Of, çok lezzetli yapmışsınız.
Elim yanıyor.
Ellerinize sağlık. Oh oh, iftara da hazır.
Oh. Su verin.
Balığımız da pişirdi arkadaşlar. Balığımız da hazır. Çok mu acı yoksa? Ay acı mı katmışız, ne yapmışız? Babası su ver.
Çok acı.
Nasıl yiyeceksiniz o zaman bunu?
Evet.
Abin yer. Biber katmasaydınız ama salata çok leziz görünüyor değil mi? Evet arkadaşlar, yavaş yavaş soframız hazır iftara.
Ah.
Yazel oruç tuttun muydu sen? Ama yedin. Nasıl oruç bu? Böyle oruç tutulur mu seni cadı seni?
Abi.
Çorbamız da hazır.
Ben yemem bunu.
Sarımsak da var.
Ah.
Sarımsak da katalım. Çok lezzetli olur arkadaşlar sarımsak böyle salata.
Ah. Hayır, hayır, asla olmaz asla.
Ama çok vitaminli.
Çok acı.
Ve tabii dağınık çalışmalarının sonucu bu arada. Yani bu da ortada. <laughs>
Arkadaşlar bittim. Bittim. Bittim.
Ya saçına kadar bir şey gelmiş. Anneciğim sen mi yedin, saçın mı yedi? Salatalık arkadaşlar.
Oh. Hala yanıyor.
Neyse Yazel'e biz dolu dolu su içirelim. Bir bidon suyu içirelim. Değil mi? Hadi görüşürüz. Yazel'in ağzı çok yandı.